Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. yirmi dokuz Haziran Çarşamba günü saat yirmi üçte Brezilya ve Ekvador takımları FIFA on yedi World Cup Meksika'da karşılaşıyorlar. Bu maçın e, oynanma şehri Guadalajara kenti. E, Brezilya takımının e, F grubunda yer aldı ve üç maçta yedi puan topladı. iki galibiyet, bir beraberlikte. E, oynadıkları müsabakalara bakacak olursak ilk maçlarında Danimarka takımını üç sıfırlık skorla mağlup ettiler. Bir sonraki maçta Avustralya takımına karşı e, bir sıfırlık skorla galip geldiler ve son maçta e, Fildişi Sahilleri takımıyla üç üçlük beraberlikle ayrıldılar sahadan. E, diğer Ekvador takımına bakacak olursak ise onlar da E grubunda yer aldılar ve oynadıkları üç maçta altı puan topladılar iki galibiyette. Oynadıkları maçlara bakacak olursak ilk maçta Almanya takımıyla karşılaştılar ve altı birlik gibi e, ezili bir mağlubiyet, ezici bir mağlubiyetle karşılaştılar. Bir sonraki maçta Panama ile karşılaştılar ve iki birlik galibiyetle ayrıldılar. Ee, bir sonraki maçında, son maçında ise Burkina Faso karşısında iki sıfırlık skorla galip ayrıldılar. İki Güney Amerika takımı karşılaşıyor, Brezilya ve Ekvador. Ee, Brezilya takımının antrenörüne bakacağız. Şimdi Avila Emerson, Ekvador takımının antrenörü Xavier Rodriguez. Ee, Brezilya Ekvador galibiyeti, galibi e, çeyrek finalde Japonya ve Yeni Zelanda takımının galibiyet galibiyetleriyle karşılaşacak, eleyecek takımla karşılaşacaklar. Benim bu maçla ilgili tahminim Brezilya'nın e, Ekvador takımını mağlup edeceği ve çeyrek finalde kalacağı şeklindedir. Benim tercihim Brezilya'nın kazanacağı yönünde.
Babatorik.